Biz İstanbul'da oturuyoruz, İstanbul'da.
İstanbul'da mı?
Ha.
Aferin. İstanbul'un neresindesiniz?
Büyükçekmece.
He?
Büyükçekmece.
Öyle mi?
Aha.
İstanbul'da iki sene askerlik yaptım.
Evet.
Hiç bölük de değiştirmedim. Orada da komutan şoförüydüm. Yüzbaşının. Bizim Hacı Cuma Çorlu'daydı askerliği. Şu ablıklarda bir de de şey var. Desene sen onu. İşte adı aklıma gelmedi. O da orada. Yüzbaşıyı götürürdüm Çorlu'ya.
İyi ne?
Sen halayan oğluyla ben burada ineyim, şu saatte de geri buraya gel derdi.
Daha bu yeni takılıyor. Al da gel.
Halayan oğluyla da konuş, konuşacağını derdi. Cuma orduya ya.
Evet.
Cuma ile konuşuruk. Kızılcıklı'da devriş var, devriş. O da orada. Bir gün vardım ki yüzbaşıyı indirdim. Cuma'nın yanına vardım. Oraya varıyorum. Cipi şöyle koydum. Ulan devriş dedim. Nöbet bekliyormuş. Şu onbaşıyı bana çağır Cuma'yı dedim. Onbaşıyı bilmem ne elini yapayım dedi. Ulan ne bakıyorsun falan dedim. O benim halamın oğlu tamam. Neyin olursa olsun dedi. Ulan arkadaş dedi. Benim dedi alıcı armut sattığımı Çorlu ne biliyor dedi.
Hı.
Beni dedi Çorlu'ya malavat etti dedi. <laughs>
<laughs>
Dihoşuyor. Cuma bunu dihoyor.
Hmm.
Neyse. Gittim Cuma'yı çağırdım. Oraya getirdim yanına. Hayır bunları burada barıştırdım. Yerleştirdim.
Evet.
Cuma'da.